Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve vaslu ma bizil hurufi mubtilu i'malaha ve kad yubaqqal amelu. Ve vaslu, şimdi kısaca şöyle diyeyim. Bu harfler var ya, el huruful müşebbehtu bil fi'li. İnne, enne, leyte, keenne, lealle, lakinne. Bu harflere ma bitişiyor. May zaide. Bu may zaide bitişiyor ve bunların hepsinin amelini iptal ediyor. Bak, fakat leyte hariç. Leyte ma ona bitiştiği zaman leyte ma olduğunda amel de yapabilir, yapmayabilir. Ama leyte dışındakilerin e, diğer geri kalan el huruful müşebbedü bil fiil, onlara ma bitiştiğinde çoğunlukla amelleri iptal oluyor. Çok nadir amel yapıyorlar. Diyor ve vaslu, yani ilhaku, yani bitişmesi, ma, ma'nın bitişmesi. Bu ma, hangi ma'dır? May zaidedir. Yani may mevsule değil, may mevsufe değil, may masariye değil. Tamam. Zaide bir ma bitişiyor. Ne bitişiyor? Bizil hurufi, bu harflere bitişmesi. Yani bu el huruful müşebbehetu bil fi'li. İşte bunlara ma bitişmesi, tabi leyte hariç, illa leyte diyoruz. Leyte hariç, leyteye o ma bitişmiyor. Leyte hariç, leyte dışındaki bu diğer el huruful müşebbehetu bil fi'l, bunlara ma bitişmesi, bu mubtilu, o vasfu mubtila, bu mubtilu onun haberidir. Bu mubtilun iptal ediyor i'malaha, bu ha o hurufa dönüyor. Bu harflerin amelini iptal ediyor. Bunların ameli ki isimlerini nasb ediyorlardı, haberlerini de raf ediyorlardı. Bu zaide ma bitişince bu amelleri iptal oluyor. Ve kad yubakka el amelu. Bu kad taklil içindir. Yani bazen nadiren yubakka kalıyor el amelu. Amel yapması kalıyor. Yani bunlara ma bitiştiği halde bazen nadiren amel de yapabiliyor. İşte bu vakat yubakkal ameludan anlıyoruz ki demek ki amelin iptal olması vacibi değil. Vacibi olsaydı bazen de amel yapmazlardı. O yüzden burada anlıyoruz ki ey cevazen diyoruz yani ya. Bu ma bitişi zaman bunların amelinin iptal olması bu caizi bir durumdur. Vacibi bir durum değildir yani ha. Evet.
Ve vaslu ma bizil hurufi mubtilun i'malaha ve kad yubakkal amelu. O bitti. Diyor İzâ ne zaman ki ittasalat ma ma bitişirse ama hangi ma? Gayrül mevsuleti. Mevsule olmayan yani zaide olan. Bu zaide ma bitişirse ne bitişirse bi inne ve ahavatiha, inne ve kardeşlerine bu ma bitişirse o zaman keffetha keffet bu ma men eder, engeller ha bu harfleri bu harfleri engeller anil ameli, amel yapmalarını engeller. İlla leyte, leyte hariç fe innehu bu leytede yecuzu caizdir fiha fe innehu şen, şöyle bir durum var. Fe innehu şen. Evet. Şöyle bir durum var. O damir şende durum bildiriyor. Diyor yecuzu fiha bu leytede caizdir. El i'malu amel yapması da caizdir. Vel ihmalu amelinin iptal olması da caizdir. Fetekulu söylersin mesela innema zeydun kaimun inne harfu minel hurufil müşebbet bil fiil ma dahil olmuş amel iptal etmiştir. Artık zeydun mübteda kaimun haberdir. Ve la yecuzu caiz değildir nasbu zeydin. Burada inne zeyden okunması caiz değildir. Ve kezalike aynı şekilde enne ve keenne ve lakinne ve lealle bunlar hepsi de aynı inne gibidir. Ee, mesela tekulu dersin leytema ha bu artık leyteye geçti. Leyte ayrıdır. Yani bunları mesela keenne zeydun kaimun dersin, lakinne zeydun kaimun, lealle zeydun kaimun, enne zeydun kaimun hepsine yani amel vermiyorsun. Fakat leyte hakkında ve tekulu dersin leytema zeydun kaimun merfu okursun. Mübteda haber ameli leyten ameli iptal edebilirsin de leytema zeyden kaimun da okuyabilirsin. Bak diyor ve inşite dilersen dilersen nasabte zeyden o zeydi nasb edersin leytema zeyden kaimun okursun. Fakulte ve dersin ki leytema zeyden kaimun bu şekilde söylersin. Evet. Ve zahiru kelamil musannifi musannifin o kelamının zahirine dış görünüşüne baktığında rahimallahu teala enne ma bu ma in ittasalat eğer bitişirse bihâzihil ahrufi bu harflere bu ma bitiştiğinde keffetha bunları e, engelliyor. Keffet o ma engelliyor. Ha bu harfleri bunları engelliyor. Anil ameli amelden e, engelliyor.
Ama vakad ta'melu kalilen. Kad bazen ta'melu. Burada artık kalilen geldiği için bu kadar tahkik oluyor. Veya diyeceğiz burada taklildir, bu tekit oluyor ona. Vakat muhakkak ta'melu amel ediyor kalilen. Azınlık olarak amel ediyor. Ve de kat takliliye yapalım. Kad bazen ta'melu. Bu harfler bazen amel yapıyor kalilen yani ya. Yani cidden anlamında bu tekit olmuş oluyor kadi bu sefer. Ve hâzâ mezhebu cemaati minen nahviyine. Bu nahivci bir birçok yani birkaç alimin görüşüdür. Yani böyle bir toplu e, cemaat alimin görüşüdür. Mesela Kezzeccaci, ondan sonra İbn Serraç, bu gibi alimlerin görüşü bu şekildedir. Onlar diyorlar ki bu e, huruful müşebbet bil fil bunlara ma bitiştiğinde leyte hariç e, amellerini iptal eder. Bazen de e, amellerini iptal etmez. Bu el huruful müşebbet amel yapmaya devam eder. Bunlar böyle diyor. Ama ve hakel Ahfaş vel Kisaiyu, İmam Ahfaş ve İmam Kisai bunlar hikaye etmişler. Neyi hikaye etmişler? Ee, şu sözü. İnnemâ zeyden kaimun. Araplardan böyle bir söz işitildiğini nakletmişler. İnnemâ zeyden kaimun. Bak. İnne e, ma dahil olmasına rağmen bak yine amel etmiş. Fakat demek burada iki görüş var. Ee, işte bu hani vakad yubakkal amelu vardı ya, bazen amel yapıyor. İşte o buna dayandırılıyor ha. İnnemâ zeyden kaimun. Buna dayandırılıyor. Buna e, e, kıyas edilerek bu gözünde bulunduraraktan diyorlar işte bazen amel yapabiliyor. Peki iki görüş ortaya çıktı. Hangisi daha, hangisi sahihtir? Diyor ve sahihu, sahih olan görüş el mezhebul evvelu. Birinci mezheptir. Yani o cemaatu minen nahviyin diyorlar diye e, bunlara ma bitişinde çoğunlukla yani bunlar amel e, iptal olur leyte hariç. Fakat bazen nadiren amel yapabiliyorlar. Ve huve o birinci mezhep şuydu. Ennehu şöyle bir durum var. Ee, şöyle bir durum var. Ennehu şen. La ya'melu amel etmez. Minha bu el huruful müşeffil. Bunlardan amel etmez. Ma'a ma. O may zaide ile birlikte amel etmez. İlla leyte. Sadece leyte onunla beraber amel eder. Leyte dışındakiler onunla birlikte amel etmiyor. Sadece leyte. Ve emma ma hakahul ahfaş vel kisaiyu. Peki sahih olan görüş oysa bu Ahfaş ve Kisai'nin yaptıkları bu e, bu aktardı bu nakil bu ne oluyor? Diyor ona gelince ve emma ma hakahul ahfaş vel kisaiyu, onların o aktardığı bu söz bu feşazun. O şaz bir durumdur yani ya. E, kaideye uymuyor ama kullanılmış yani.
Evet. Vahtarazna bi gayril mevsuleti. Şurada dedik ya, dedik İza ittasalat ma, ma bitişirse ama hangi ma? Gayrül mevsuleti. Mevsule olmayan bir ma bitişirse. Mevsule olmayan bir ma bitişirse amel iptal eder. E, o gayri mevsule demekle neye ihtiraz ettik? Minel mevsuleti, mevsuleye ihtiraz ettik. Demek ki mevsule bitişirse o iptal etmiyor. O mevsul olmayan bitişinde iptal ediyor. Yani zaide olan e, iptal ediyor. Ama mevsule bitiştiği zaman amel iptal etmiyor. Feinneha bu may mevsule la tekuffu, engellemiyor ha bu bu el huruful müşebbih fiil, bunları engellemiyor anil ameli. Amel yapmalarına engel olmuyor bu may mevsule. Bel bilakis ta'melu, bu el huruful müşebbet bil fiil, bunlar amel ediyorlar. Ma'aha, o may mevsule ile birlikte amel ediyorlar yani. O may mevsule engel değil. O vel muradu minel mevsuleti, bu may mevsuleden e, kastımız nedir peki? Hangi madır? Elleti. Burada o may mevsule bir de mevsu, e, pardon mevsufe bir de masariye de altına katacak şimdi. Buradan maksat elleti o ma ki e, bimana ellezi ya bimana ellezidir. Yani mevsule, bildiğimiz mevsule. Nehu inne ma indeke hasenun, yani ey inne ma yani ellezi ellezi indeke hasenun anlamında. Bak ey innellezi ku indeke hasenun. Bu tefsir gösterdi ki burada ma bimana ellezidir. Bir de velleti bu da atı buraya. O may mevsuladan kasıt bimana ellezi olan. Veyahut da o may mevsule elleti o may mevsule ki hiye o mukadderun bil masdari. Yani muevveletun bil masdar. Masdar teviline giren. Masdar teviline giren ma e, nahu inne ma faalte hasenun. Bu may masdariyedir. Ma ba'dini masdara dönüştürüyor. Yani bu fiilin failini getirip, pardon bu fiilin masdarını getirip faale idafe ediyoruz. Şöyle faalen masdarı nedir? Fi'lündür. Bu ke, te de mudafile yapacaksın. Artık ke olacak. İnne fi'leke hasenun oluyor. Masdar tevhini bu şekilde katıyor. Bak ey inne fi'leke hasenun. Bu masdara dönüştürülmüş halidir. Yani o zaman bu metinde e, anlatırken hani dedik ya ve vaslu ma, yani ma bitişmesi ameli iptal dedik ya. Bu ma demek o yüzden şu haşiye atmıştık. Demiştik hangi ma? Ez-zaideti. Zaide olan ma. Lel mevsuleti vel mevsufeti vel masati. May mevsule mevsufe masariye değil yani ya. Çünkü bunlar bitişirse o el huruful müşebbet bil fiilin ameli iptal olmuyor. Sadece bu zaide olan ma bitiştiği zaman onların ameli iptal oluyor yani ha.
Evet, ve caizun. Bu dersimizde buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.